Adnan Bey basın konusunda çok tedirgin ama bu bizi aşan bir durum.
Akşam haberlerinde izleyeceğiz yani.
Bir iki yerden haber bekliyorum. Engellemeye çalışacağız bakalım.
Bir tek sen mi geldin?
Beyefendi amcamın avukatlarından.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Amcamla Bihter de gelmek istediler. Ben engel oldum. Ne oldu?
Sağ olsun avukatım kurtardı. Yoksa mahkemeye çıkartılıp müebbete mahkum edilecektim.
İçeride de böyle kafa tuttu polislere.
Hadi çıkalım bir an önce, boğulacağım ben burada.
Geçmiş olsun efendim. Ben Hilmi Önal'ın avukatıyım. Hilmi Bey olayın basında yer almaması için ciddi bir çaba sarf etti. Bu olayla ilgili haberlerde isimlerinizin geçmeyeceğine dair sizi temin ederim. O bakımdan müsterih olun.
Gidelim.
Araba arka tarafta.
Ben kendisini arayacağım ama siz yine de Hilmi Bey'e teşekkürlerimi iletin.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Firdevs Hanım. Bir saniye.
Çok sağ olsun.
Merak etmeyin, basında hiçbir şey çıkmayacak. Bütün önlemlerimizi aldık.
Hilmi Bey'e güven olmaz.
Tamam.
Siz araştırmaya devam edin.
Merak etmeyin. Tamam.
Bizi de bilgilendirirsiniz.
Tamam. İyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Her şey için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkürler.
Hilmi Bey, tekrar merhaba.
Ne olur ne olmaz, acele edelim.
Tamamen halloldu efendim. Hiçbir sorun yok.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi günler. Serbest bırakılmış.
Hiçbir yerde haber olmayacak. Resimler de silindi. Firdevs Hanım bundan da sıyırdı yani.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Bunu senin için yaptım Nihat. Ne Firdevs Hanım, ne Adnan Ziyagil, ne de bir başkası. Sadece senin için. Tam yolun başında bakanlığa projeni kabul ettirip büyük bir başarıya imza atmışsın. Firdevs Hanım'ın skandallarının <laughs> başarını gölgelemesine izin veremezdim.
Sağ ol.
Hadi bu bitti. Ama yeni bir ihale daha var önümüzde. Bu olay duyulsaydı Ziyagiller de ben de kafadan silinirdik.
Anlaşıldı. Beni düşünerek yapmamışsın yine.
Hiçbir şey anladığın yok. Sen benim oğlumsun. Her şeyin, herkesin üstündesin benim için.
Kalkalım mı artık? Peykerciğim de dinlensin, toparlansın biraz.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ne zaman istersen yardıma hazırım. Sıkma canını. Hadi iyi günler.
Güle güle.
Geçmiş olsun canım. Görüşürüz.
Teşekkürler. Güle güle.